Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, sonbahar gizli yolunu atmıştım size. Kumtaşı gizli yolunu atacağım şimdi. Bayağı zor. Burada belli bir taktikler var. O taktikleri uygulamanız gerekiyor. Şimdi burada silah dayanıklılığı yüzde doksan oranında daha az gidiyor ve aynı şekilde cephane de yüzde doksan oranında daha az gidiyor arkadaşlar. Difüzöre sakinleştirici yapıp takmanız gerekiyor. Çok kolay geçebilmeniz için. Bakın şimdi şuradaki kuleler var. O kulelerle askerleri sabitliyoruz. Tabi sakinleştirici ataraktan, yavaşlataraktan sabitliyoruz. Çünkü başka türlü olacak gibi değil. Hemen şuradan deneyelim. Hop. Bakın burada askerler var. Sakinleştiriciyi atacağım şimdi bulundukları yere. Ardından kuleye sıkacağız ve kuleden dolayı gelemeyecekler yanımıza. Onlar bize vuramazken biz de onları seri bir şekilde öldürüyoruz arkadaşlar. Bakın bu ilk etabın taktiği bu. Sakinleştirici ve kuleleri kullanarak ilk etaptaki askerleri öldürebiliyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde öldürdük. Şimdi difüzörümü aldım. Askerlere sıkmıyorum. Kulenin oraya gitmelerini bekliyorum. Ve kulenin oraya gittiklerinde sakinleştiricimizi atıyoruz ve şimdi kuleyi patlattık ki gelemesinler diye. Hop. Bakın yavaş yavaş geliyorlar. Sakinleştirici burada çok önemli arkadaşlar. Sakinleştiricinin etkisi bayağı önemli. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Geldi, gelemeyeceğini düşündüm ama bunu ilk öldürün. Bu büyük asker çünkü çok fazla hasar veriyor. Öldüğünüzde burada yirmi beş otuz saniye kalkamıyorsunuz çünkü takım arkadaşınız size yardım etmezse. Şimdi burayı da bu şekil atlattık. Şimdi diğer askerlere oraya bir sakinleştirici atacağım. Kuleyi tekrardan patlattım ve askerlere sıkmaya başladım arkadaşlar. Bakın bize hasar veremiyorlar ve yanımıza da gelemiyorlar. Tamam, bir tanesi kaldı. Sonuncu da öldürdüğümüzde bu iş tamam. Bakın o da öldü. Şimdi cephanemi dolduracağım. Şuradan direkt açmışlar zaten sağ olsunlar. Şimdi buradan difüzörümüzü alıyoruz derken dur bakayım, şu sağdakini indirelim ilk. Aynen, bir sakinleştirici de ben atayım. Şimdi şu askerleri de indirelim. O ardından soldakileri indiririz. Acele etmeye gerek yok. Soldakilere de siz mi sıktınız? Ne yaptınız? Yok. Güzel. Şimdi difüzörümüzü aldık. Sonuncu kısma geçiyoruz arkadaşlar. Difüzörü salladım. Biraz öne salladım sanırım. Kuleyi aktif ettik. Şimdi askerleri öldürmek kaldı geriye. Hop.
Tamam, bunları da öldürdük arkadaşlar. Bu şekilde ilk etabı tamamladık C puanıyla. Hani çok zorlanmadık çünkü taktikleri var. Bu taktikleri uygularsanız çok zorlanmazsınız. Şimdi dört kişi buraya gelecek. Bir sonraki yere geçeceğiz. Burada bir keskin nişancı silahınız varsa mutlaka onu kullanın. Çok e, kolaylık sağlayacaktır size. Şimdi dört kişinin buraya gelmesini bekliyoruz. Bakın buradan keskin nişancı silahıyla askerleri indirebilirsiniz rahat bir şekilde. Onlar zaten size sıkamıyor. Şekil A. Bir ikinci şek-, e, ikinci durumda da hani yakından sıkmanızı söylüyor size. Keskin nişancı silahınız yok. Yakından sıkmayı deniyorsanız o zaman da cover'lı sıkacaksınız. Bakın açıktayken ben hedef alıyorlar beni. Ama açıktan değil de saklandığımda hedef alamıyorlar. Bakın şu şekil bir engelin arkasına gireceksiniz. O size hedef aldığında sıkmayacak. Sıkamadan saklanacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde oynayacaksınız burada da. Keskin nişancı silahınız yoksa bu şekil oynayabilirsiniz. Şimdi şu askeri öldürmeye çalışıyorum direkt. Bayağı zor, zor ölüyor. Seviyeniz düşükse burada oynamanız çok daha zor. Bakın şöyle şu an bana sıkıyor. Bakın hepsi nişan aldı. Saklandım. Nişanları bozuldu. Şu şekil şu askeri indireceğim. Hop. Bakın saklana saklana vuruyorum. Karşıdaki de bana nişan alıyor çünkü. Öyle yapmazsam bana sıkacak muhtemelen. Bu şekilde buradaki askerleri de öldürebiliyorsunuz. Hop, sen sıkmadan ben sıkarım. Delikanlı öyle ters dönen ya. Evet. Şimdi kaldı geriye üç asker. üç askeri de öldürdüğümüzde bir sonraki aşamaya geçiş yapabileceğiz arkadaşlar. Şu askeri de öldürelim. Hop, tamam, o askerimiz de öldü. Bir tane burada kaldı. Bakın bu sıkıyor. Ama şöyle saklanırsanız bakın sıkamayacak. Sıkıp saklanın, sıkıp saklanın. Buradaki ne, negane taktik bu arkadaşlar. Şimdi şu son askerimizi de indirelim. Hop. Öleceksin mi birader? Ha? Tamam, o da öldü. Tüm askerlerimiz öldü. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir şey var arkadaşlar. Buradan Natasha'yı öldürmememiz gerekiyor. Lazarov'un eşi oluyor kendisi. Onu korumamız gerekiyor. Ve bir süre e, Lazarov geliyor. Bir süre koruduktan sonra ardından görevi geçebiliyoruz. Şimdi bakıyorum. Hop.
Buradan tepeye çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü buradan tepeye çıktığınızda zombiler size sıkamayacak. Şunları da patlatmanız gerekiyor ki zombiler yavaş gelsin diye. Şimdi hepsine bir tane sıktım aktif etmek için. Osman şimdi burada arkadaşlar Lazarov'un eşi Natasha'yı buraya hapsedecek. Bakın şöyle göstereyim. Barikat kuracak. Toplam bir, iki, üç, dört tane. Çünkü Lazarov'un eşi buradan çıkmaması lazım. E buradan çıkmadı mı otomatikmen hasar yemeyecek. E biz de oyalamış olacağız zombileri. Bu şekilde buranın görevini de geçebilirsiniz. Bakın şu an hapsediyor. Buraya da barikat kuracak. bir, iki tane Lazarov'un eşi dışarı çıkmasın diye arkadaşlar. Şimdi tekrardan bu tepeye çıkıyorum. Bu tepeye çıkmamın amacı da zombiler bize yönelsin ve e, Lazarov'un eşinin oraya gitmesin, barikatları yıkmasınlar diye, baka girsinler diye. Buradan da şu kuleleri sürekli aktif edeceğiz ki zombiler donsun diye arkadaşlar. Bakayım diğer kulemiz nerede? Evet, bir kule de burada. Şöyle üç, üç kuleyi de görebileceğim yerdeyim. Yeterince oyalayacağız onları. Şimdi Osman'ın orada işini bitirmesini bekliyoruz. Zombiler çıkmaya başlayacak birazdan çünkü. Bakalım. Osman sonuncu bariyeri kuramadı gene galiba. Baga girdi. Osman'ın bariyeri kurmasını bekliyoruz. Daha kuramadı. Ya dördüncü tam oturmuyor. Ve kuruyor şu an. Görünüyor zaten. Gene mi hata verdi bakayım. Yok, hata verme. Şimdi görev başladı. Şu kuleleri aktif ediyorum. Çünkü oyalayabildiğimiz kadar oyalamamız lazım bunları. Şu kuleyi de Lazarov'un eşi daha hiç hasar almadı. Oraya giden zombileri sıkarak üstünüze çekmeniz gerekiyor sizin. Şu difüzörleri de hop elektrik akımlarını da açmanız lazım. Çünkü oraya giderlerse oradaki barikatları yıkarlar. Ve onları yıkarlarsa ne olur? Natasha'nın eşi oradan çıkar. Onu öldürürler. O yüzden ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın Lazarov gelecek şimdi ve tüm zombileri öldürecek arkadaşlar. Bir saniye. Ve evet, Lazarov geldi gökyüzünden. Hepsini indirdi arkadaşlar. B şekilde burayı da tamamlamış bulunduk şimdilik. Demin yardımcı olan sen miydin? O kişiyi net göremedim diyor ve bir sonraki göreve geçiyoruz ama silah ısındı arkadaş, bu ne? Silah alev alev yanıyor, yanıyor, yanıyor. Bizimkileri kaldırmayı unuttum ben. Dur geliyorum sizi kaldırmaya, bekleyin. İkisi de düşmüş. Yardıma ihtiyacım var. Geliyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki taktiği de göstereceğim size.
Hop. Son boss'taki taktiği de göstereceğim. Bayağı zor ama. Harbiden zor. Çok zorluyor arkadaş. Tamam, bunu da taktık. Şimdi difüzörümüz üstümüzde. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan bir cephanemizi dolduralım. Bir yeni saf cephane yapayım. Dur bakayım. Şunlara da diyeyim canlarını doldursunlar. Canlarınızı doldurun. Canlarını doldursunlar. Full canla girelim oraya. Şimdi arkadaşlar burada bakın dört tane sabitleyici var. Gördüğünüz üzere. Bunları açmıyorum, tamam mı? Sadece açacak şekilde indiriyorum. Tam açmayacaksınız arkadaşlar. Canını indireceksiniz. O sarı çubuk son ibareye gelene kadar bırakacaksınız. Tamam, sıkmayın. Şimdi diğerine geçiyorum. Diğeri nerede? Hop. Bakın dört tane var toplam bunlardan. Ve bu zombi bunların e, oraya gidip takılıyor. Hapis oluyor arkadaşlar. Şunu da açacağım şimdi. Hop. Tam açmayacağım. Sadece son kıvamına kadar getirip bırakacağım. Da bunları açması da zormuş ha. Çok kayıyor. Tamam. Onu da öyle bıraktım. Şimdi burada bir tane daha var. Buna da biraz sıkacağım. Tamam. Şimdi cephanemizi dolduralım. Hemen hemen cephanemizi dolduruyoruz. Tamam. Şimdi canavar tuzağı kuracağız arkadaşlar. Canavarın çıkacağı yere. <clears throat> Şöyle şuraya bir canavar tuzağı kuracağız. Natasha'mız burada. Hop. Canavar tuzağını kuralım böyle buralara. Şöyle ortaya da koyayım birkaç tane. Takılır belki. Canavarı bir süreliğine hapsetmek için koyuyorum bu canavar tuzaklarını da arkadaşlar. Olabildiğince oyalamanız lazım. Buradaki önem o. Şimdi üstümdeki tüm canavar tuzaklarını yerleştirdim. Tamam. Şimdi silah, sopa konfigürasyonunu uygulayalım. Evet, tamam. Gerçi bunu al geri. Tamam. Şimdi herkes gelsin buraya. Hadi bakalım başlayalım. Ben hazırım. Hadi gelin.
Şimdi şunu da atalım. Canavarımız geldi. Merhaba diyerekten. Merhaba dedi ve geldi. Hemen şunu birinci silah yapacağım. Bakın o hapis olduğunda sıkmamız lazım. O size geldiğinde de kaçmanız lazım arkadaşlar. Seri olmanız lazım. O sizi kovalayacak. Durmamanız lazım. Bakın kimi kovalıyorsa o diğeri kaçması lazım. Hop, uzaktayken sıkmaya devam. Aynen bu şekilde. Şuraya bir difüzör daha atacağım derken ne yaptın sen mübarek? <laughs> Öldürecek beni. Biraz seri oynamanız lazım burada arkadaşlar. Canavar size vur-, vurduğunda dikkat etmeniz lazım. Bakın bana döndü ve hemen kaçıyorum. Size döndüğünde kaçacaksınız arkadaşlar. Buradaki amaç bu. Ölmemenizi sağlayacak tek şey bu. Bakın döndü hemen. Uzaklaşıyorum. Ve peşimden geliyor. Gelmeye devam ediyor. Gel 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 gel. Osman şu diğerleri senin üstüne çek. Ben şunları kaldırayım Osman. Burcugili derken kaldıramadım. Hop başa atıyor sanırsam. Yanlış bilmiyorsam. Şimdi zombiye sıkmaya devam ediyorum. O bana geldi mi kaçıyorum. Bu şekilde oynar öldürürsünüz. Çünkü adam bir vuruyor size. Adam mı zombi, yaratık mı her neyse. Canınızı sıfıra indiriyor sizin yani. Aha zayıf noktası çıktı. Bunu öldürmesi çok zor. Kolay değil o yüzden. Kaç baba kaç. Run baby run. Run baby run. Hop. Şu kulelerden birini aktif edin ya artık. Kuleyi bir aktif edeyim ben. Gel bakayım. Gel bakayım, gel gel gel. Sen böyle gel gel. Sen bir böyle gel bakalım. Aa, yuvarlak top oldu. Beni ezecek. Ezme beni. Ezme beni ne olursun.
Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın burada yuvarlanmaya başladığında böcek buradaki kayanın üstüne çıkması lazım herkesin. Buraya çıktığınızda bakın şimdi de göreceksiniz. Etrafınızda dönüyor, size hasar veremiyor arkadaşlar. Bu kayanın üstüne çıkmaya dikkat edin döndüğünde. Şimdi ben biraz videoyu ileri alacağım ve boss'u kestiğim alana kadar getireceğim. Orayı da göstereceğim size. Videoda bir iki sıkıntı oldu. Bir kez daha girdik. Birleştirme yaptım ama detayla size aktarıyorum yine eksik, eksiksiz bir şekilde.
Şu an bakın e, o açtığımız elektrik e, telleri böceği hapsetti. Böcek yerin dibine giriyor. Yerin dibinden çıktığında tepede çıkıyor ve orada kilitleniyor, stunlanıyor arkadaşlar. Bakın bizimkiler hala kayanın üstünden sıkıyor. Kayanın üstünden sıkmaya dikkat edin. Tükürdüğünde de zaten sağa sola zıplayın. Cover almaya çalışın. Kaçın. Bu şekilde kesebilirsiniz. Aslında çok zor değil. Taktikli oynarsanız kesebileceğinizi düşünüyorum. Bakın şu an dönmeye başladı. Ve dönmeye başladığı gibi tüm takım olarak kayanın üstüne çıktık. Neden? Çünkü kayanın üstüne çıkamıyor arkadaşlar böcek. Hani bu taktiği uygulamanız gerekiyor. Sizin bakın kayanın üstüne hiçbir şekilde gelemedi. Hepimiz kayanın üstündeyiz. Bakın hala dönüyor ve biz onu öldürmek amaçlı sıkıyoruz. Artık ölsün yani. Gına getirdi. Baya zor arkadaşlar bu görevler ya. Aziz Allah bir ezan okunuyor. Cidden baya zor. Şimdi normale döndü. Ne oldu? Natasha falan diyor. Hiç Natasha'yı mı yemiş bu? Natasha mıymış bu? La Lazarov böcek, Natasha böcek. Ne bunlar? Şimdi tekrardan yere gömüldü ve arkadan çıktı. Bakın gördüğünüz gibi tükürüyor bize. Kayanın arkasından sıkın. Ee, tükürüğü size gelmesin diye ve biraz coverlı bir şekilde, ben zaten o ölecek diye şu an dikkat etmiyorum. Canı çok az kaldı çünkü ölmek üzere. Artık öl mübarek öl. Bakın bir tükürüyor, dört yüz beş yüz canınız gidiyor arkadaşlar. Ha bak düşürdü bizim takımdaki birini. Bayağı zor bu görevler. Eksisi ise şu: toplam yeni güncellemede beş görev hakkınız var. Misal Levin operasyonu görevlerine girdiniz iki kere, üç tane de kale yapıyorsunuz, bitiyor. Miska'dan falan ödül alamıyorsunuz. Bakın S S bitirdik. Gerekli ödüllerimizi de aldık. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başarım kilidi daha açılmış. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım bu video sizin işinize bu görevde yarayacaktır.